Text bir iki üç. Ananla mı? Text bir iki üç. Ses var da yayın mı gitti amına? Niye dondu sanki? Ses var da yayın mı gitti amına? Niye dondu sanki? Evet, tamam tamam şu an var. Evet. Evet, tamam tamam şu an var.
Düştü mesela.
Evet. Şöyle yapayım. Hardcore sıkılana kadar hayatta yarrak yarrağımı yememe challenge yapıyoruz. Hardcore sıkılana kadar hayatta yarrak yarrağımı yememe challenge yapıyoruz. Yatak ve yemek şey sınırsız. Onu sikerim, uğraşamam onunla. Yani çok bulmam lazım. Yok gibi görünüyor. Yatak ve yemek şey. Yatak bu. Şu e, o da boş, ev boş. Duvarlara e, vırranışık. Lan ne yaptım ben, kafamı sikeyim ya. Ben bir malım ya. Yine mi sen? Yarrak gibi günün falan. Sikemedim. Yarram hala sen. Para in the jeans kardeş. Şuna yap. Ya dur lan. Gel. Gel. Ee, ne, ne istiyorsun? Ben tam tahta var amına koyayım. Çubuk mu? Çubuk yok. Tamam, ver çubuk. Yok, çubuk da var. Tahta mı yok? Salak oyun yani.
Bakayım izleyen var mı? İ- İki kişi ne amına koyayım? Demin Clash on kişi izliyordu ya. Minecraft daha şey değil mi? İzlenecek bir oyun değil mi? İki kişi ne amına koyayım? Demin Clash on kişi izliyordu ya. Minecraft daha şey değil mi? Şimdi chat. Ee, dediğim gibi şey tavuk ve yatak serbest sınırsız sikerim yoksa kafayı yerim amına koyayım. Şimdi
Chat.
dur.
Dediğim gibi şey tavuk ve yatak serbest sınırsız sikerim. Kafayı yerim. Şimdi dur.
Yat aşağı. Yat aşağı. Sonra yemek. Yem. Yemek nereden bana koyayım?
Yat aşağı. Yat.
Hmm, şu olur.
Yem.
Tamam. Gerisi bende. Survival.
Şu oldu.
Şuradan başlayalım. Ama biraz daha kazayım yani.
Gerisi
Hatta hatta
Şuradan başlayalım. Ama biraz daha
ver. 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 Bir otuz tane falan lazım ya.
Bir otuz tane falan lazım ya.
otuz birde bıraktım hocam. Şimdi otuz iki oldu olsun. Şimdi çok taşaklı bir yer seçmemiz lazım. Şurası olur ya.
otuz birde bıraktım. Şimdi
Burası uygun hocam.
şimdi çok farklı bir yer seçiyorum.
Kömür, aa kömür yok ama olsun.
Şurası olur ya.
Ha kömür, ee. Kömür ver.
Kömür.
Bir on beş tane kömür yetmez, on beş gerçi. Bir otuz olması lazım o da.
Bir on beş tane yetmez on beş.
Nereye geldim ben burada? Chat. Yolumuzu başlatıyorum, hazır mıyız? Sandık orada kaldı. Hiç de sikimde değil açıkçası. yirmi sekiz saniye yeterli. Ya Allah kemik. Başladık. Demir yok değil mi? Yok. Amına koyayım. Müştü ben zulüm. Peki derdime dertleniyor.
Bugün yaklaşık olarak beş K yapacak C dediği olacak videosunu on iki Power'da yapıyoruz.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ananı. Dur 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 dur. Ananın amıymış.
Başlayalım. En sevdiğim beş oyun demiş Scorpion.
Bir sürü daha söylüyorum.
En sevdiğim beş oyun Clash of Clans, P U B G, LoL ve C S oynuyorum ben.
Peki derdim mi dertli diye.
En çok onları seviyorum. Onları demiş.
Dur!
YouTube'a başlamak nereden aklına geldi demiş Scorpion.
Hı. Ananı sikeyim ben.
Ya YouTube'a başlamak da böyle zaten pandemi sürecinde olduğumuz için bir güzel aktivite, bir eğlenceli bir içerikler bir şeyler yapayım diye düşündüm.
Dur.
O da YouTube aklıma geldi.
Anan.
Bir YouTube açayım dedim.
Hı.
Gayet hoşuma gitti şu an.
Hı.
Yüzünü ne zaman göstereceksin artık kaç santim boy demiş bilgili adam. Yüzümü daha ne zaman göstereceğimi daha ona biraz daha var.
Benim sesim böyle miymiş ya? Sesimi sikivereyim ya.
Boyum yüz seksen, ya bir metre seksen. Babanın kredi kartı bilgilerini söyler misin demiş Oyun.
Santim.
Tabii. yirmi beş yirmi iki otuz üç üç. Bana kim diye Kaan Baba falan yani birazcık şey oldu.
Sandık koy. Ee, sandığı nasıl yapıyorduk ya? Önce şu lazım amına koyayım.
Zaten Görkem Özkanık, sevgilin var mı? Videolarını yapmaya nasıl karar verdin? Sevgilim yani bilmiyorum, şu anda yok herhalde. Vardı da. Neyse o konuyu o konu canlı yayında açıkladım dakika otuz beşlere doğru. Görebilirsin. Ve bu videoları yapmaya nasıl karar verdim demişsin. Ya bu arada o canlı yayın videosunda birkaç dakika sonra silebilirim.
Şimdi hocam
Onu söyleyeyim hemen.
şunları koy.
Bu videoları yapmaya nasıl karar verdim demişsin.
İntikamcı öyle berrak gibi uzayayım hadi bak.
Neden videolarında ses, ses efekti kullanmaya ihtiyacı duydun demiş Tarık Şahin.
Şöyle at atıyor muyduk Q'yle bunları? Atıyorduk değil mi? Şunları da atayım.
Ses güzel değil.
Aha. Oo. Chat. Gideceğimiz yeri bulduk. Şey de serbest. Ee, sikmeyeyim sizi.
O yüzden ben de öyle yapıyorum. yirmi beş farklı şekilde neyse.
Kreatif, bir yay, ok, yaram.
Yasin Akbay demiş ki YouTube'a başlamadan önce kaç abone olmayı düşünüyordun?
Üç tane yay var. Ok da alacağım. Normal ok.
Düştün, abone sayısına ulaştın. Bu kadar abone olacağımı hiç düşünmüyordum yani. Yok ya, ya, yani en fazla herhalde iki yüz olur diye düşünüyordum. Ama şu anda on iki K'yı gayet güzel bir rakam.
Abi on iki K iken çekmişim amına koyayım o videoyu.
Düşündüğüm abone sayısına düşündüğüm abone sayısı normalde şöyle bir kırk elli bin ama zor. Bayağı zor. Bakalım olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok.
Şu an o şu an kırk elli bin oldu.
Hayat zor mu? Yaşın kaç? En sevdiğin yemek de YouTube'a ne zaman başlarım demiş Ömer. Gayet güzel soru.
Şundur.
Hayat hiç kolay değil arkadaşlar. Hele şu on sekiz yaşındaysanız. Yani bu lise çağlarına geldiğinizde hayat sizin için yüzde yetmiş daha fazla zorlaşıyor. Yani ortaokula ne kadar iyiyseniz lisede benim için o kadar kötü oluyorsunuz. Yani benim düşüncelerime göre.
Vurdum, vurdum tokmağa gitti amına.
O yüzden şu an pek kolay değil.
Şimdi dur.
O yüzden yani zor. Evet. Yaşım on sekiz. Ee, en sevdiğim yemek fast food diyorum daha çok.
Ananı sikeyim.
O yüzden hamburger diyebilirim. Ama fast food işte normal sebze yemeklerinden dersek herhalde kuru fasulye falan derdim.
Ya. Al al. Bir daha.
Ya da aynen kuru fasulye.
Bah.
Bir de YouTube'a ne zaman başladım demiş. YouTube'a Ağustos'un, ya iki bin yirminin Ağustos'unda başladım. Bugün de tam hatırlamıyorum.
Şimdi.
B B L Blade demiş ki bu işi yapmayı seviyor musun?
Ee, ok.
Peki nasıl başladın?
Şöyle dur. Bu yeter.
İşi yapmayı yani bir ara izlenme çok olduğunda bayağı seviyordum.
Ee, yatak almayacağım.
Yani hatta zevkle yapıyordum. Şu an bayağı biraz düştü. Yani benim, benim açımdan.
Bu yeter.
Gene izleniyoruz ama biraz düştü ama gene yapıyorum yani.
Şu lazım. Bu lazım.
Nasıl başladığımı anlatmıştım.
Şu lazım. Alanlamı da lazım ama o yok.
İsminin anlamı ne? Kaan'ı anladık da bu var. Tavuk pilav demiş. Ya benim soyadım işte Kaan Baba diyorlar.
Yatak almayacağım. Ayrı.
Sonra Kaan Baba diyorlardı.
Hı hı.
Kaan Baba bir süre sonra alıştı ağızlarda.
Ben ananı şimdi normalde nasıl ineceğim buradan lan?
Kaan Baba yerine Kaanvuva denmeye başladı. Kaanvuva denmeye başlandığı için ben de Kaan Baba denmeye başladım.
Atlasam ölmem, ölmem değil mi oradan ben ya? Ölür müyüm?
Ve Almaya devam ederim. Mega Dünya on K abone özel ne yapacaksın demiş. on K abone geçmiş ya. Ama özel bir şey yapmayı pek düşünmüyorum.
Oh!
Bir videonda konuş da sesini duyalım demiş o.
Yesene ya buna.
İlerleyen zamanlarda oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Çekeceksen hangi oyuncuları?
Ye ya amına oğlu ye.
İlerleyen zamanda bilgisayar masaüstü bilgisayarda
Ananı sikeyim, kömür yapmayı unuttum ya. Şey kömür diyorum. Neydi bunun adı?
masa üstünde C S O
Meşale yapmayı unuttum.
işte
Neredeyim ben lan? Chat.
sınav falan geçsin diye. Maksimum altı yedi ay sonra
Bir sikim yok burada. Evet, burada bir sikim yok.
Hayat YouTube demiş ki yaşın kaç ve nerede oturuyorsun? Yaşım on sekiz, Manisa'da oturuyorum. Bitlis'te söyledim babaya. Seni hiç adam, seni hiç alakadar etmez.
Dur.
Nasılsın demiş.
Hı.
Hayır.
Ah. Hı.
Yani Bitlis'te diyordum.
Ananın.
Bu para için mi yapıyor yoksa eğlence için mi? Ve ikisi için de.
Al. Sen kimsin lan?
Ama daha para kazanmıyor. Dayak yedi. Babamdan bir kere dayak yemiştim. Dokuzuncu sınıfta ben bir kopya girişimine e, yaptım.
Oğlum hiçbir şey sikim göremiyorum.
Başvurdum. Kopya girişimine
Kömür yok. Öleceğiz amına koyayım.
Kopya, kopya çekme girişimine başvurdum.
Ben ya ben yatağı niye buraya ama ben kafamı si- olmayan kafamı sikeyim ya.
Ondan sonra beni hoca gördü. Telefonu falan aldı.
Oraya çıkacağız arkadaşlar mecbur.
Bana bir duvara girdi. Bir şeyler yaptı.
Susun.
Allah'tan tarih, yani çektiğim derste tarih vardı.
Neredeydi o?
Tarih hiç, tarih neredeyse hiç yok.
Şurası değil mi o?
Ondan sonra gitti tarih, tarih hocasına gitti.
Hı. İn artık in.
Yanlış
Hepsini aldım mı? Aldım. Bunu da al.
Ondan sonra herhalde affetti onları.
Ha, bunu alamıyorum.
Çünkü telefonu ben.
Siktir.
Sonra babam aradı. Ya babamı aradı. Babam da beni çağırdı. Gelsene bir oğlum sana falan diyor falan. Ben de zaten kesin dedim sıçtık. Ondan sonra benim güzel dövecek dedim ve dövdü. Yani sadece o, o zaman dayak yemişim. Başka hiç dayak yemedim. Rüzgar Özdemir kaç saat? Atahan Gökçeay bilgisayarın ve benzeri neler? Bilgisayar Intel G yedi yüz yetmiş almayın. Vallahi almayın. Zaten pahalandı şu anda ama almayın.
Ha, kreatif diyeyim lan, doğru amına koyayım.
Ekran G T X bin sekiz yüz neydi be?
Ev yapayım bari, salın da ev yapayım.
S S D öyle ya. Donanım şey G dört iki almayın. Almayın. G, G, G,
Bir savaşçının yeri burasıdır arkadaşlar.
şey yani neydi? Logitech Logitech
Üçüncü Dünya Savaşı çıkınca böyle yerlere saklanacaksınız. Kapı da ver.
Deniz Akbağ demiş ki Brawl Stars videosu gelecek mi?
Gelmeyecek.
Sanmıyorum.
Kaç aydır veya yıldır bu işi yapıyorsun demiş.
Şunu at. Meşale ver.
Yıl değil de işte ne Şubat'tayız şu an.
Sandık ver. Paramı ver. Sandık nerede amına? Ha sandık siktik ya doğru.
yedi sekiz aydır falan yapıyorum. Böyle bir yapıyorum.
Dur bu şey.
Hayır. Sevgilin var mı demiş. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Adın ne? Hangi dizileri seviyorsun?
Dur. Tamam.
Dediğim sevgilim şu anda yok. Yüzünü ne zaman göstereceksin bilmiyorum. Adım Kaan. Kaan Kaan. Hangi dizi, dizi izlemiyorum ya.
Bir keşfe çıkalım.
Yani Türk dizisi diyorsan şu anda biraz falan yapıyorum.
Ben ben neyim amına koyayım ben?
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Artık kardeş.
Bayağı geç geldim.
Artık bize vardı kardeş.
Minecraft falan
Oğlum bir şey vardı. Meşale yok muydu burada?
herhalde çektikten ya bugün atarım ya da yarın.
Ben kör müyüm ya?
Hatta şu anda siz izliyorsunuz demek. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek Yeni videolarda yeni videolarda görüşmek üzere.
Hı. Dört mü? Yarrak dört. Ver. Dur. Şunu ver. Ne üretim amına koyayım. Ya amına. Ya ya. Heh, tamam okey. Chat. Anam. Sonunda başardım. Dur. Şunu ver. Ne üretim amına. Ya amına. Ya ya. Heh, tamam okey. Chat. Bir dakika chat. Anam. Başka sesini kullan. Videom yok. Anam. Anam. Of. Ananı. Bir dakika kardeş. Üç dolar üzülüyor. Gelmedi ya. Ay yatak, ya ay yatağa tıklamadım ben orada. Siktir git. E ben var yakınında. Başlangıç noktasını yapsana burayı. Yap, yap, yapmıştır herhalde. Oha. Ah. Ben niye geliyorum bu kadar? Evet, nereye, nereye düştüm ben? Oo! Ona lan. Siktir git Rıdvan. Siktir git Rıdvan. Evet.
Ah, ah. Öldüm. Oha elmas var lan. Öldüm. Orospu çocuğu. Dur. Oğlum bende daha çok kömür vardı amına koyayım. Yok mu? Ha, meşale yaptık hepsini. O zaman hemen chat. Çeneyi susup konuşamadım. Ver. Bir taşşak deposu yapmam lazım. Ee, abi şundan da ver ya. Bir tane daha ver amına koyayım. Ee, bir dakika ya. Şunu şöyle yapayım. Hep kafam sikildi. Bir dakika ya. Tamam. Heh, çubuk ver. Tamam. Anasının amı kadar yaptık herhalde. Yeterli bu. Bu kadar yeterli. Yemek ver bir de. yedi tane yeter. Ee, kılıç yok mu? Balta ver. Tamam hazırız. Amına koyarım. Müslüman zırhı. Eğlenmedim ya. Of. Oğlum demin güzel yerler vardı burada amına koyayım. Gerçi ana ben... Aha elmas. Neyse önce keşif. Evet. Amına koyarım. Ver onu ya. Benim o. Şimdi buraya geldik zaten. Bir sikim orada bir sikim yok. Aa. Dur lan. Meşalem duruyor mu benim? Ha duruyor valla. Evet. Bir şey yok orada. Şimdi buradan nasıl çıkacağız hocam? Kolaydı. Enderman mı lan o? Oo. Siktir git. Oo.
Bir dakika. Tırmanalım. Vurmayın. Ananı. Huu. Orospu çocuğu. Devam. Aynen aynen. Ah. Ben şu malzemelerimi bir alabilir miyim ya? Meşaleler nerede lan? Göt. Ha burada. Yo burada değil. Meşalem nerede lan? Oo. Oğlum meşalem yok amına koyayım. Bir yerlere gidiyoruz da. Bu ne lan? Bu ne lan? Chat bir gece görüşü alacağım sikerim. Göremiyorum. Ha. Oh. Buraya, burası bir sikime gitmiyor. Of elmaslar dur. O meşalem nerede benim? Sön sönüyor. <gasps> Bok yedik. Oğlum insene. İnsene. Ah. Yiyeceğim götünü. Neyse izleyen var mı ona göre devam edeceğim.